Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte yeni sezon geldi ve şimdi hemen ödülleri alıp girelim. Zaten iki üç tane ödül. <clears throat> Pesi yine alırım. Kodum var zaten. Yani beleş gibi bir şey. Ee, şimdi deste okey. Hemen lige giriyorum çünkü altı bin kupa ve fark ettiyseniz sezon sıfırlanınca e, nedir o? Kupalar aynı kaldı ya. Kupalar düşmedi. Ben şimdi burada girsem acaba girebiliyor muyum? Ben onu çözemedim ama. otuz altı istiyor. Girememem lazım. Giriyor. <laughs> Kupa vermeyecek herhalde bir daha yenersem. Bilmiyorum, verir de. Biz ligden devam edelim. Ee, bu sezon ligde şampiyon olmaya çalışırım. Alırız. Deneme sezonu demişlerdi. Bir şey değişmedi. Güncelleme gelir mi bilmiyorum. Ya bence kötü oldu ama yani alıştık. İkilik kasmak yani amaçları bence ikilik getiriyorlar ve amaçları şey olabilir sadece bence. Yani daha fazla zaman geçirsin oynayıcılar. E zaten geçiriyorduk baba. Yani lig getirmene gerek yoktu, bir tane daha bize uğraştırmana gerek yoktu. Amacı bence o yani bu şerefsizlerin. Oh. Nasıl bol seviyorum bunları var ya. Adam alev topu attı, Valkür attı falan. Yani birinci düşündüm ama. Ah be Megacık. Neyse Valkür vurur. Aa, Mega'yı gördü kule. Ay şeyi Valkür'ü gördü ve Mega iki üç tane vurdu. Kuleyi aldık lan neredeyse. Neyi boşuna yapıyorum bilmiyorum. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Bir de hesabında kupa veya şu an oynadığım ligi kastırmak isteyen veya büyük mücadele fark etmez. Kastırmak isteyen varsa açıklamadaki linklerden bana yazabilir. üç tane link var yani ulaşabileceğiniz. <clears throat> Biniciymiş adam bu arada. Zaten başka bir şeyi tahmin etmiyordum. Bir de sonradan X Y olabilir dedim ama binici çıktı. O e, silahşörü mü vardır acaba? Bir tane vurur mu? Okçu vurmadı. Mega atalım. Atıcıya atmadım çünkü döngü dışı kalabiliriz. Felaketimiz yok elimizde. Onun destesi hızlı. Binici bir daha dönebilir. Oklar. Bu arada iki gün video falan atmadım ya. O arada video vardı aslında. Thumbnail yapabilecek yani yapan biri bulamadığım için gelmemişti video. İnşallah tam gazla devam edeceğiz yani. Gerçi devam etsek ne olur bilmiyorum ama amaçsız bir şekilde YouTube'a devam ediyoruz işte.
Abone falan da olmanıza gerek yok aslında ya. Yani izleyin yeter. Zaten bir katkısı olmuyor. Okçuları geriden bölelim. İlyes Ma geldi. Bu arada sanırım okullar tatile giriyor. Sömestr mıydı ne, ona giriyor. Yayınlar başlayabilir. <laughs> Ho ho ho. Yayın açayım mı? Yorumlarda yazın. Ama Twitch'ten açmak istiyorum yayını ya. Twitch olmayanları ben hala anlamıyorum ya. Ulan YouTube'unuz var, Twitch'iniz niye yok? Twitch YouTube'dan daha iyi cidden bak, yayın izlemek için falan daha iyi. Alamaz mıyız orayı, alamadık. Ben Twitch'i bilmiyordum. Sonra indirdim, pişman oldum yani. Niye bu kadar geç fark ettim diye. Çünkü en iyi oyuncular falan hep orada yayın açıyor. dört kupa geldi lan. Bir dakika. Bir dakika. beşteyiz şu an. Maç girelim. Bakalım kaç olacak o sonra. Anlamadım lan. dört kupa geldi. Hmm. Bu maçtan sonra anlarız herhalde. beşteydik basamak olarak. O dörder dörder mi atıyor diye düşündüm. Lan az önceki adam mı bu acaba? Vallahi az önceki adama dikkat etmedim. Dur bakayım. Valkürü varsa. Alev topu okey. Biniciyiz zaten. Silahşör yoktu. Avcısı vardı. Hmm, okey. Mega Allah! Mega için dondurdum ve boşa olmuş oldu. Umarım silahşörü beklersin. Bekle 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 bekle. Biraz daha bekle, biraz daha bekle, biraz daha bekle. Anam. Kaçacaktı. Yine kaçtı. Lan nasıl oluyor oğlum? <laughs> Neyse ya. <laughs> Ulan boşa dondurma attı bak. Hmm. Ee, okçuyu böleceğiz tabii ki yani. Oklar da atabilirim aslında. Atayım, belki buz ruhu atar diyecektim. Lan atıyorsan at artık şu biniciyi, beni trolleyip durma ha. İçinden geçerim, emojiyi yersin. Bu arada üstten saat falan kontrol ediyorum. Bildirim falan var mı diye. Şöyle yine vurdurmadan savunursak. Alev topu da at. Bayağı iksir atıyor da silahşör oradan hallediyor zaten kartları ya. Bir zarara girmiyor. Bu silahşör ne çalışıyor ya? Şuraya baksana. Buz golemini de yanlış attı. Silahşör atar mısın önden? <laughs> Ya ne yapıyorsun da ya? Ee? Tamam anladık. Kötü oyuncusun yani. Bu kadar belli etme ya. Hani bir güzel hamleler falan yap da diyelim. Tedirgin olalım en azından. Salmayalım kendimizi. Aldık mı? Aldık, güzel. Atıcı attı bir tane son anda. Şöyle atacağım.
Zaten ortadan attığı için biniciyi görüyor. Sol kule de görüyor. Güzel. Ok atmak istemiyorum ya. Süper. Tamam. Bir tane iskelet hasarı yedik sadece. Mega minyon atayım. Şöyle. Süper lan, vurmadı hiç. Perfect. O kadar kart yedik. Alev topunu da boşa attı. Sal üç taş. Taş sal taş. Taç sal oğlum, uğraştırma bizi. Taç sal. Salmaz tabii ki. Şerefsizler ya. Beyin yok abi ya bunlarda. Beyin yok demeyeyim de yani. Oyun bilgisi yok. Alamayacaksın zaten yani, bana niye salmıyorsun? Ver taç alayım ya. Sessiz. İçeride yine sesler yükselmeye başladı. üç kupa geldi bu sefer de. Bu arada bu maç sonlarını bu sefer kesmeyeceğim. Anlamaya çalışıyorum. Aa, tam düşündüğüm gibiymiş arkadaşlar. Basamaklar ee, kaç kupa alıyorsan o kadar artıyormuş lan. Wow. Acaba şu an düşükteyiz diye mi öyle ya? Anlamadım vallahi. İleriki liglerde de böyle olur mu? Bakalım. Sanmıyorum ya. Yükseklerdekiler otuz kupa alırsa oho. otuz basamak mı atlayacak? Çok saçma. Olmaz öyle bir şey zaten ya. Herhalde düşükteyiz diye böyle hızlı hızlı ilerletiyor bizi. Ee, gerçi nihai olunca zaten kupaya giriyor o iş sonra. Evet, yavaş yavaş kafam basıyor. <laughs> Düşükteyiz diye sanırım böyle basamak e, üçer dörder atlıyoruz. Okey, bu maçı da kazanalım ve üçte üçte bitirelim videomuzu. Zaten yani buralarda da bir zahmet kazanayım ya. beş bin kupalar ediyor sanırım buralar. Bu lig şu an e, nedir o? Sol üstte gözüküyor da. Birincilik diyor. O sembol beş bin, e, beş binlerin sembolüydü diye hatırlıyorum. Mega Minyon attık. Bu arada Mega Minyon yerine e, şey Anka kuşu e, acayip çok iyi oluyor ya. Denedim. Çok efsane bir şey oluyor. Yani Kraliyet Devi'ni falan çok rahat yeniyorum. Normalde Kraliyet Devi zorlar ya. Onun sayesinde çok rahat yeniyorum ya. Daha nice desteleri bak. Çok güzel kart. Bir anda kuleyi alıyor ya böyle. Dondurmayı da kullanıyorum bazen beklenmedik anda. Yumurtasından çıkıyor ya.
Adam şey düşünüyor. Ee, yumurtadan çıkmıyor ya artık hani kule görünce. İşte yumurta hayattayken bir donduruyorum. Beklemeye anda doğuyor bir daha. Bu sefer kule gidiyor. Evet, bu gerekli bilgileri verdikten sonra oyuna odaklanalım artık. Hemen şöyle bir atak yapalım. Orada eritmeye çalışalım. Ananı satayım, mezarlığı yanlış attım da sıkıntı olmaz herhalde. Oradan da kıvılcım. Okçu öldürme lan Mega'yı. Çok iyi. Çarpma at. Ama bu rakip zorlayacak gibi geliyor bana. Okey. Valkür'ü çöp etmek istemedim. Tek at. Tek at. Ananın. Neyse. Aynalamayacak mı? Aynalayacak ya. Siz evladı. Aa güzel. Ah be, çarpma at. Aynalayacak. Alır mı? Almadı. Ah, bir tane daha vursaydı en azından. Ha, bizi niye uğraştırıyorsun, zaman geçiriyorsun ki? Ha? Senin ağzın burnunu dağıtayım ha. Aa, Mega'ya bak, çok iyi oldu orada. En azından üç tanesini alır herhalde. Tamam, güzel. Okçularla da şuradan hallederiz. Tamam. Hasar bile yemeyebiliriz. Süper, yemedik. Ok, okey. Şöyle altın şövalyeyle köprü de kesecek. Aynen. Tahmin etmesi güzel oldu onun için. Aynaladı ve alırız herhalde artık da. G G G G G G G G. Yes, iyi oyundu. Ah. Wow, isim geldi, anasını satayım. İki kupa geldi misal bu seferden. Ya iki basamak atlayacağız. Hatta ödül de geldi. Ödül alalım. Ödüller değişti mi peki? Oo, ikinci mücadeleye çıktık bile. Ödüller aynı mı? Sanırım aynı. Ha, kötüymüş o zaman. Değişseydi ya. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, şampiyona kasarız bu sezon dediğim gibi. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.